Sevgili arkadaşlar, merakla beklediğiniz hakimlik kamplarımız başlıyor. Çok fazla duyuyorsunuz üst dönemlerinizden, bizim eski dönem öğrencilerimizden veya bizlerden. O zaman gelin bu videoda hakimlik kamplarını detaylı bir şekilde konuşalım. Şimdi sevgili arkadaşlarım, malum akademinin bir normal eğitim dönemi var. Bir de hakimlik kamplarımız var, onu da uygulayacağız. İkisi arasındaki en temel fark nedir biliyor musunuz? Bir tanesi normal zamanında sınava ciddi bir zaman varken uyguladığımız bir sistem. Orada her bir dersi ÖSYM müfredatını baz alarak uyguladığımız bir sistemken hakimlik kamplarımız ise artık sınava daha zaman az kalmışken stratejik bir yaklaşımın gereği olarak yaptığımız kamplar. Nasıl? Şöyle daha detaylı anlatayım isterseniz. Örneğin anayasa hukuku dersinde anayasa hocamız normal eğitim döneminde derse girdiğinde son 22-23 yıllık ÖSYM müfredatını veri kabul ederek hiçbir detayı atlamadan size bir ders anlatımı yapar. Dolayısıyla daha fazla saat ders anlatımıyla siz sürecin içerisinde kalırsınız. Ama bunu zaten yapacağımız ciddi bir zamanımız vardır. Ve fakat hakimlik kamplarında artık sınava geri sayım başladığı bir döneme denk geldiği için burada her bir dersimize ortalama bir günlük zaman ayırarak hocamızın da deneyimi ve birikimi, akademinin tecrübesi iç içe geçirilir ve öğrenciye nokta atışı bir sistem uygulanır. Böylelikle çıkması muhtemel sorular üzerinden öğrencileri desteklemeye başlarız. Her bir derse ait nokta atışı sorular ve her bir dersin böyle sınavdan bir gün önce bile tekrarının yapılabileceği hap bilgilerin yer aldığı, konu tekrar yapabileceğiniz konu anlatım kaynakları sizlerin evine kargolanır. Bu konu anlatım kaynaklarımız, yani konu tekrarı hap bilgi dediğimiz kısımlar ve nokta atışı soruların hepsini hocalarımız sizinle o bir tam günde hem bir genel çerçeve içerisinde size ilgili dersin tekrarını yaparlar hem de nokta atışı sorularla sınava, gerçek sınava yaklaşmaya çalışırlar. Böylelikle sizler de sınava örneğin bir ay kala böyle bir program içerisine dahil oldunuz. Bir ay içerisinde kendinizle baş başa kalıp böyle bir hız elde edemeyeceğinizden dolayı hocayla, bu işin uzmanıyla birlikte bu süreci takip ettiğinizde daha sağlıklı sonuçlar alabiliyorsunuz. Bununla da beraber benim rehberlik desteğim bütün bir süreç boyunca sizin yanınızda olacak. Sabah erken yayınlarımız, gece geç yayınlarımız, işte bir ay kala 30 gün, 15 gün, 10 gün, bir hafta, 3 gün gibi böyle belirli periyotlarla sizlerle bir araya gelip yönlendirmelerim olacak. Çünkü hepiniz bir birikime sahipsiniz. Hukuk nosyonunuzun oturduğuna da şüphe etmiyorum. Ama nasıl ki yabancı dil bilen bir kişi YDS'ye girdiğinde iyi bir puan alabilmesi için sınav formatında bir çalışma yapması gerekiyorsa işte bu sınavlar içinde hukuk bilgimiz ne kadar yeterli olursa olsun ÖSYM formatı içerisinde bir hazırlık temposuna girmemiz gerekiyor. An itibariyle de bizim için burada en fazla hız kazandırabilecek programlarda hakimlik kampları olmuş oluyor. Dolayısıyla toparlayacak olursam nokta atışı sorular üzerinden hem bir soru çözümü hem de bir genel tekrar. Güçlü bir rehberlik desteği vermeye çalışıyoruz. Sadece ben değil, rehber hocalarımız da bu konuda destekleri sizinle birlikte oluyor. Deneme sınavlarımız toplamda Türkiye geneliyle birlikte 7 deneme sınavı size uygulayacağız. Akademi öğrencilerle birlikte de burada her biriniz yarışma imkanına sahip olacaksınız ki akademide çok fazla öğrenci hazırlandığı için genele teşmil edilebilecek sıralamalar, veriler de ortaya çıkabiliyor. Çünkü deneme sonuç ekranımızda doğrunuz, yanlışınız, puanınız, sıralamanız, efendim 70'i geçen kaç kişi varmış, kendi grubunuzdaki sıralamanız neymiş, ders ders doğrunuz, yanlışınız, ilk 10'a girenlerin performansı ders ders neymiş. Dolayısıyla çok detaylı verileri de sınav sonuçlarında görme imkanına sahip olmuş oluyorsunuz. İlk app burada size çok ciddi bir destek sunacak. İlk app'in içerisinde hem kamplarla alakalı çalışmalarınızı yapabileceksiniz. Pomodoro tekniği, arşivleme tekniği, efendim bunun yanında soru çözüm merkezimiz var ki orada özgün birçok soruyu da, çözümlü soruyu da size sunmuş olacağız. Böylelikle hem hocalarla hem İlk App'le, İlk App'in 12-13 tane kategorisini size sunmuş olacağız. Burada da İlk App'in mobil uygulamamızda size ciddi bir desteği olmuş olacak. Sadece şunu istiyorum sizlerden. Eğer hakim savcı yardımcılığı mesleğine intisap etmek istiyorsanız çalışmak zorundasınız. İstikrarlı bir süreç ilerletmek zorundasınız. Sürdürülebilir sistemin içerisinde kalmak durumundasınız. Sağınıza solunuza bakıp kendinizi demoralize etmeden motivasyonunuz yüksek bir şekilde sürecin içerisinde kalmak durumundasınız. Hocam ben gereğini yaparım. Akademide bu noktada bana yapmam gerekenleri anlatır ve aktarırsa ben sürecin içerisinde kalırım diyorsanız işte kamplar o zaman anlamlı hale gelir. Ama sadece dinleyeyim, söyleneni yapmayayım, programlara uymayayım, bir gün derse katılayım, bir gün derse katılmayayım diyorsanız bence akademiye hiç dahil olmamak lazım. Çünkü bütüncül bir bakış açısıyla akademinin danışmanları, rehberlik servisi, yazılım ekibi, teknik ekibi, hocalar, yazarlar, asistanlar, herkes bir amaç uğruna yoldalar. Geçen seneki mülakatlara uğurladığımız öğrenci sayısının en az artı bir daha fazlasını mülakatlara uğurlamak istiyoruz. Heyecanımızın sebebi bu. Aynı heyecanı taşıyorsanız kamplar size fazlasıyla fayda sağlar. Hocam eksiklerim var, kampa yine de gelmeli miyim? Eksiklerini tamamlayacağın yerdir kamplar. Hocam iyi gittim, şu an bütün derslerimi tamamlamak üzereyim. Kamp yine fayda sağlar mı? Senin için de cila mahiyetinde kıyıda köşede bir sorun kalmışsa bunu tamamlayabileceğin bir alan olarak kamp sana fayda sağlar. Dolayısıyla hangi durumda olursak olalım Kamplar bugüne kadar nasıl fayda sağlamışsa, geçmiş bugün YouTube'a nasıl hakimlik sınavını kazan dediğinizde birçok öğrencimizin röportajlarını görüyorsunuz. Kahire ekseriyeti de mutlaka kampların öneminden bahsettiler. Onları da böyle bir vakit buldukça izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hakimlik kamplarımızın hepinize, her birinize maksimum faydayı sağlamasını diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.